Ben de o, o farktan bahsetmeye çalışıyorum.
Şimdi efendim, e, tabii benim sözüm yarım kaldı.
İşte o da
Evet, evet.
Ben de
Bağışlayın ama yani arada bir e,
Pardon.
yani yarım e, sözünü etti size.
sizin söylediklerinizden bir şeyler esinlendik, öyle devam ettik.
E, yarım doktor candan eder. Ben kalanını tamamlamaya çalışayım.
Buyurun.
Şimdi e, biz görüyorsunuz ki heykel şurada olması lazım, burada olması lazım. Heykel iyi yapılmıştı, kötü yapılmıştı gibi meselelere daldığımız zaman hep böyle tartışmalar çıkar. Ee, burada onu çözecek bir e, şey ortam olduğunu zannetmiyorum. Öyle olduğu için biz önce heykeli konuşmadan, heykelin halkımızdaki yansımasını, hatta Sayın Başbakan'ın empati yaparak kendi içindeki yansımasını, heykelin kendi inancındaki yerini konuşmadan, sanattaki yerini konuşmadan inanın ne Tayyip Bey'i anlayabiliriz, ne halkımızı anlayabiliriz. Burada sadece çok sanatsal, masum bir heykel dikmekten öte niye bu halk tepki gösteriyor ve başbakan demek lazım. Başbakanı da empati yaptığın zaman tabii bir sanatçı olarak belki e, bazı şeyler söylenebilir ama yani biz düşünmüyoruz mu ki, düşünmüyoruz ki yani bu Sayın Başbakan bir öfke taşıyor. Bu öfke halkın öfkesi olamaz mı? Halkın değerlerine dayalı bir karşı çıkış olamaz mı? Şimdi ben olayı e, hangi açıdan irdeleyeyim diye kendi kendime sordum. Bakın bir, siyasi boyutu var. İki, toplumsal boyutu var. Üç, sanatsal boyutu var. Ve dört, inanç boyutu var. Şimdi siyasal boyutu açısından baktığımız zaman ben burada hiçbir zaman iktidar savunucusu olmak noktasında e, hareket ediyor olmuş olmak istemem. E, siyasi tartışmalardan da çok haz eden biri değilim. O kadar siyasete çağırdılar, gitmedim. E, siyasetin kendine göre kuralları var. O kurallar çerçevesinde belki böyle bir karşı çıkış kendi mantığında haklı olabilir. Kızmaya hakkımız yok. Siyasetin kendi kuralları var. Ee, öbür taraftan da e, halk, şey, Sayın Başbakanımız yani örtüşmesi gerekiyorsa en çok halkla örtüşmesi gereken biridir. Bu tepkiyi de az önce söyledim. O gözle değerlendirebiliriz. Veya hadi onu bırakın, eleştirseniz bile nihayet o da bir insan kendi duygularını rahatlıkla dışa vurabilir.
Ama kaldırılsın diyebilir mi?
Ve ben şimdi <laughs> bir saniye.
Derhal bir daha geldiğimde bunu görmek istemiyorum.
E, ucube deme hakkı da var tabii ki de.
Şimdi
Başbakan olunca öyle şeyler söylenebilir değil mi? Öyle mi diyorsunuz?
şimdi e, tabii ki orada eleştirmek,
Ya tepkisini göster. Ben de kızıyorum, küfür etme hakkım var mıdır? Öyle bir özgürlük yok.
şimdi küfretme olayının direkt, küf, şöyle efendim, küfretme olayının direkt olarak sanatı ve sizin heykelinizi e, hedef almadığını Sayın Kültür Bakanımız e, detaylı şekilde açıkladı.
Özgürlük öyle sorumluluklarla şeydir, sınırlıdır.
Oradaki çirkin yapılardan kastım e, daha çok gecekondu.
Kültür Bakanı öyle dedi ama orada bir ucube var. Dikmişler diyor. Başka ne var orada dikilen?
Şimdi şöyle bakın, ben bunu konuştukça tabii bir savunma pozisyonuna çekilmek zorunda kalıyorum. En nefret ettiğim bir olay ya.
Öyle o, o durumda değilsiniz.
Tamam, o şu, haklı haksız olabilir. Sadece ben genel düşüncemi vurgulayayım izninizle.
Ama biz de sizin ağzınızdan başbakanı anlamaya çalışıyoruz. Onun için şey yapın.
Peki tamam ama gene de bu ara sokaklara dalmayalım. Ben şeye gelmek istiyorum.
Dalmıyoruz.
Bir, siyasi olarak.
Dalmıyoruz tabii.
Yani böyle bir açılım olarak düşünün.
Evet.
İki, toplumsal olarak. Ya Allah aşkına orada e, toplumsal, bizim toplumumuz neyin derdinde ve bunu niye bundan rahatsız oluyor diye düşünmek, toplum rahatsız oluyor. Neden rahatsız oluyor? Bizatihi heykelin kendisinden rahatsız oluyor. İyi yapılmış, kötü yapılmış, güzel yapılmış meselesi değil. Buna bakmak lazım. Neden? Çünkü o inancına ters. Bu halk, bu halk inancına çok değer veren bir halk. Bin yıllık, bin küsur yıllık kültürümüzde o inançtan kaynaklanan sosyal, siyasi, ekonomik her türlü alanlarda e, altı kıtaya hükmetmiş, hiçbir devlet nasibi olmayan altı asırlık bir hükümranlık dönemi var. Şimdi ben daha yeni Balkanları anlatan bir belgesel yaptım. Orada bile bakıyorsunuz beş yüz küsur asır hiçbir baş kaldıran yok. Muhteşem bir olay. Şimdi insan en mükemmel şekilde anlayan, e, hoşgörü derseniz de gerçekten de insana ve sanata en geniş hoşgörüyü gösteren o. Fakat burada olayı tabii e, toplumsal boyutundan hareketle dini boyuta çekiyoruz. Ama e, burada dini olarak şunu tartışma hakkımız yok. Eğer biz Müslümansak, bugün maalesef ben Müslüman değilim deme cesaretini gösteren tiplerimiz yok. Ben Allah'a inanmıyorum deme, deme cesaretini gösteren tiplerimiz yok. Elini öperim, saygı duyarım böyle bir ortamda, o da o hakka sahiptir.
Yok mu?
O konuda zaten bizim inancımız herhangi bir şekilde bir zorlama yapmıyor. Zaten ben de dini olarak bir otorite gibi konuşma sadedinde değilim ama yani hem İmam, İmam Hatip Okulu kökenli olmam hasebiyle hem de o konuda çok daha özel e, araştırma ve çabalarımla e, çok şey bildiğimi düşünüyorum. Şimdi din ne diyor ya? Niye dönüp bakmıyoruz? Çünkü hiç önem vermediğimiz, çok dışta bıraktığımız bir olay.